Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi salyangoz çekiyoruz. Bu zamanda salyangoz ne alaka diyebilirsiniz. Ama şöyle bir alaka. Şimdi biz buraya buğday ekeceğiz. Daha önce Pottinger vesaire çekip karıştırmıştık. Ama bu yıl şöyle bir şey oldu. Şansımıza güzel bir yağmur yağdı. Bu yağmurdan sonra da biz bu toprağı karıştırmak istedik. Bilhassa ayçiçeği yerlerini karıştırmak istedik. Aslında bakın şu an ekime çok elverişli. Ama şöyle bir durum var. Karıştırdığımızda yani geçen yıl problem yaşadık. Onu anlatayım. Geçen yıl 200 dönümden fazla yerde sıkıntı vardı. Interfix kalıntısı vardı. Yani çok meşhur kalıntı olmayan ilaçları kullanıyoruz ama öyle değil bu işler. Yani etkenler var. Şöyle bir durum oldu. Geçen yıl çok yağmurlar yağmadı. Yani biz günden diye biçtik. Çok yağmurlar yağmadı. Yeri hazırladık. Bir güzel. Ondan sonra ekim yaptık. Yani potingerle karıştırıp bir güzel. Zamanı gelince de ekim yaptık buğdayları. Çok güzel. Buğdaylar çıkmaya bir başladı. Hepsi sarı sarı. Kökler sarı sarı çıktı. Sarı sarı kökler çıkınca ne oldu? Interfix kalıntısı. Sonra çağırdık. İlacın şirketin mühendisleri geldi. Onlar kontrol etti. Yani sonuç oydu. Bizim bildiğimiz gibi. Zaten Ethem biliyorsunuz ziraat mühendisi. O da gördüğünde anladı durumu. Yani Interfix kalıntısıydı. Yani suç kimin? Aslında yani onların da değil, bizim de değil. Yani yağışlık olmayan senede bir de toprak yıkanmıyor. Sıkıntısı o. Şimdi biraz yıkandı ama biz yine de riski almayalım diyerekten şimdi biraz daha fazla karıştırıyoruz. Normalde biz bunu yine yapmazdık ama şimdi bu yıl kombine ekiyoruz. En son hatırlıyorsunuz kanolayı kombine ektik. Şimdi buğdayı da kombine ekeceğiz 716 ile. Öyle olunca da yerleri kabartmak daha iyi olacak. Yani buralarını kabartmak iyi olacak. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağız çünkü. Normal biz bunu yapsaydık üstüne aysan vesaire bir şeyler illa çekecek. Bu sefer çok iş uzayacaktı. Ama şimdi böyle bir kombine avantajımız varken dedik buraya gelince bari bu işi de yapalım. Bir şeye benzesin diyerekten yani ayçiçeği yerlerini karıştırıyoruz. Zaten ayçiçeği pek parlak değildi. Bir de onun ilaç kalıntısı yaşarsak bu sefer buğdaya da zarar vermiş olacak. Onu da istemiyoruz. Çünkü bir kere ağzımız yandı artık. Yoğurdu üfleyerek yiyeceğiz. Bunun başka çaresi yok.
Masraf mı masraf? Bunlar masraf yine ama yine de makul, çok bir rakam yok. Şurada bakın 6.1 diyor hektara. Yani dönümü 610 gram yakıyor. 610 mililitre yakıyor. Yani buna şükür, ne yapalım, yarım litre gibi bir rakamlarla yine bu işimizi çözmek çok iyi. GPS ile yakıyorum. Şöyle atlaya atlaya geldim. Oradan başladım, atlaya atlaya geldim. Şimdi buradan da atladıklarımı bir sıra atlayıp yine araları doldura doldura gidiyorum. Yani ileri geri sıralarda hiç yapmıyorum. Çok rahatlık oldu bu, kolay oldu. Şöyle traktör 10 kilometrede. Şu rampayı çıkarken biraz devir çıkarıyor. Bakın 1800 devirlere çıkıyor. Ama yine de dediğim gibi yakıt düşük. 600 gram, 600 mililitre, yani az bir yakıt bu iş için. Hem sizlere de böyle değişik bir içerik olsun dedim. Dedim ki bu zamanda böyle işçilikler normalde olmuyor. Sanki bana tarla böyle çok hızlı bitiyor. Şimdi atlaya atlaya gidiyorum ya. Yani birden böyle hızlıca tarlanın sonuna varıyorum. Sonra atlaya atlaya bir daha geri geliyorum. Sanki böyle yarı yarıya işçilik yapmış gibi mi oluyor desem yani. Ya da biz dönerken çok fazla mı zaman kaybediyoruz onu bilmiyorum bak. Yani bir yerde bir fark var. Daha şöyle bakalım. Şurada bakın 1 saat 35 dakikadır toplam zaman geçmiş. 1 saat 12 dakikadır da sürüm yapıyoruz. Tabii şurada yan tarladaydım. O tarlanın geçişi de var. Bir 10 dakika tarla geçişi var zaten. 10 dakikada şu başlardaki dönüşlerden kaybetmişim. Ama ben bunu ileri geri yapıp yan sıraya girip yapsaydım büyük ihtimal bir yarım saat kaybederdim. Yani zamandan da büyük ihtimal bir tasarruf oluyor böyle atlayarak yapmak. Şöyle hatta şöyle tarlamızı gösterelim. Şu şekilde şu kadarı kalmış. Yaptığımız kısım bu. Yani gayet seri oluyor. Şöyle Edirne Kırklareli yolunun yanındayız, sıfırındayız. Yani düşünürsek bir toprağı bir tık fazla karıştırmış, uğraşmış oluyoruz ama dediğim gibi ilaç kalıntısı yüzünden de bayağı sıkıntı çektik. Yani 550 kilo ortalama buğday almıştık. Ya belki de 600 kiloydu bizim ortalamamız. Öyle düşünün yani, ciddi çünkü zararı yaptı. Tabii sonra bu ilaç şirketi fazlasıyla takviye ürünler verdi. Ücretsiz olarak. Yani bitkileri toplaması için.
Sıvı gübreler vesaire bir şeyler verdiler. Yani ne kadar da olsa topladı ama yani hasar hiç olmasaydı böyle mi olurdu? Olmazdı. Ondan yana risk yaşamamak için baktık şartları oldu. Kombineye geçtik. Bu kadar şart gerçekleşince dedik ki biz bu işi böyle yapalım artık yani. Mazot bir tık yanıyor. Yansın da yapacak bir şey yok yani. Çok yansa bir depo mazot yanacak yani şu işte. Yanmaz da. Hepsini sürsek anca yanar. Ki hepsini sürmeyeceğiz. 516'yı zorluyoruz. Kükrüyor resmen şu an. <laughs> Nasıl ıslık sesi yapıyor turbo. Allah çılgınlar gibi ıslık sesi yapıyor. Şimdi yeni bir özellik daha var aslında. Özelliğimiz vardı da şimdi aktif kullanmaya başladım. Bakın şurada bir yüzdelik var. %9, 10 sürekli değişiyor. Tekerlek ve patinaj işareti var. Şöyle patinaj %10'u geçerse hidrolikler hemen destek veriyor. Hassasiyetten ek olarak artı bir destek veriyor. Ben onu şuradan ayarladım. Şöyle yapalım. Şurada daha önce o %19'lardaydı. Yani tekerlek %19 pati çekerse yardım ediyor. Şimdi %10'a çektim. Bakın sürekli yardım ediyor. Çünkü toprak kaba, fazla fazla derine gidiyor. Yani yer çok çamur dahi olsa, hani şu hassasiyet vardır ya traktörde. Hassasiyet hiç çalışmamış dahi olsa traktör patinaj çekince direkt kolları kaldırıyor. Yani çok güzel bir teknoloji. Aktif olarak bence kullanılması gerekiyor. Biz kullanıyorduk ama bu kadar aktif değildi. Şimdi iyice böyle öğrendim ben sistemi. Böyle çok güzel oluyor. Şurada bir ağacımız var. Önce yanından geçtik. Tam yine vurmayalım ağaca. Evet, gayet güzel. Böyle yanından geçtik. Ağaca vursak bir yerlerini kesin koparız. Şurada hassasiyetin dışında ekstra olarak bir de patinaj seviyesi artarsa yukarı kaldırıyor kolları. Ama arkasını görün, arkası sürekli derin gidiyor.
Yani ilaçlar, yani ilaç kalıntı olayı kesinlikle bitecek. Yani bundan sonra kalırsa artık yeter yani, atmayalım ya artık ilaç bile atmayalım zaten ayçiçeğine. Zaten zarar, mal çıkmıyor. Yağışlar kesildi, yaz yağmurları olmayınca sıkıntı. Kanolayı zaten bu yıl bayağı arttırdık. Kanolayı iki katına çıkardık. Çiçeği de %50 düşüreceğiz. Yani çiçeği yarı yarıya indiriyoruz. Kanolayı da iki katına çıkardık. Bakalım hayırlısı diyoruz. Hatta iki katını da geçti. Kanola biraz fazla bu sene. Sonradan da hatta bir parça daha ekleme yaptık. Onunla iyice fazlalaştı. Yani yarıyı geçirdik artık yani. Tam fazlasını geçirdik. Bakalım göreceğiz. Kanola ne kadar olsa buğday gibi yani yağış alıyor. Kış yağmurları olduğu için. Kışın da yağmasa zaten yapacak hiçbir şeyimiz yok yani buğday da yapmıyor haliyle. 250 kilo üstü kanola alırsak yeter, çok iyi. Yazın çiçeğin yağmur derdine son yani. Artı çiçek ekmek için yerleri 80 kere karıştırıyoruz. Böyle bir işi de azaltmış olacağız. Şimdi çiçekte öyle yani, şimdi pulukta sürüyorsun, karıştırıyorsun, bir daha karıştırıyorsun, bir daha karıştırıyorsun. Ya da bir yağmur düştü ekmeden yine bir daha karıştırıyorsun. Hani böyle de olmuyor. Ağır toprakta yani. Yaza girişte kıştan çıkan ağır toprağa çamuru karıştırıyorsun resmen neredeyse. Hani ne yaparsan yap o zaman daha fazla yakıtlar oluyor. O kadar işçiliğe göre çok da bir mal yapmıyor. İnsanlar diyor ki ya çiçek ektik zaten ne gübresi var ne ilacı var yani çok az miktarları diyor. Tamam eyvallah ama toprak hazırlığı ne olacak? Toprak hazırlığında bir dünya hazırlık var. Bir dünya mazot yanıyor. Buğdayda ne oluyor? Bir potinger, çampara bir şey çekiyorsun, ekiyorsun. Hiçbir hazırlığı yok. Neredeyse. Ama çiçekte öyle mi? Çiçekte 3 kez 4 kez girmen gerekiyor. Yani hadi ekeceğim tırmık çek ya da hadi merdane bir şey yap. Yani yerin durumuna göre bir şeyler çekmen gerekiyor yani. Düşününce bunlar aslında maliyet. Ben bunları söylüyorum. Şimdi bu maliyetin hesaplanması lazım. Bu maliyeti hesaplamadan adam diyor ki çiçeğin üstüne bu kadar ekerken gübre attım tamam. Üstüne de bir kere ilaç attım tamam bitti bu kadar. Bir de toprağa ilaç atmıştım. Bir daha atmadım. Kanola diyorum. Ya abi diyor üstten çok ilaç atıyoruz. Çok gübre atıyoruz. Tamam toprak hazırlığı yok. Çiçeğin çok aşırı toprak hazırlığı var ona bakarsan. Ona göre mal alamıyorsun ama toprak hazırlığı şimdi kanolayı kıyaslarsan kanolada verim alıyorsun. Yani fiyatı nispeten iyi. Bilmiyorum tabii yani bölgesel bu işler. Yani her bölgede böyle olacak dediğim gibi olacak şartı yok ama yani burada böyle. Burada gayet güzel.
Yani 250 kilodan da aşağı düşmezse zaten her şekilde karlı oluyor. Tabii 250 kilodan aşağı düşerse yani kafa kafaya gitme ya da zarar zor olur da 200 kilonun altı zarar gibi, 200 kiloya kadar 200-250 arası böyle kafa kafaya dersiniz. 250 kilonun üstü de kârdır yani, öyle diyeyim. Öyle bir durum oluyor Kanola'da. Bu arada tarlamızda bayağı sona yaklaştık. Şurada 1, 2, 3 çizi kaldı. Gittik, geldik, bir daha gittik. Sonra bir daha gideceğiz, ötede bitecek. Ama bizim buraya çıkmamız lazım. O yüzden diğer başı yapıp sonra buraya geleceğiz artık. Çünkü karşıdaki diğer tarlaya gideceğim. Yan köyde. Yani yan köye kayıtlı. Yani sınır, iki köy arası sınır gibi düşünebileceğiniz bir tarla var orada. Bir 60 dönüm. Hani Fendtler satılıktı ya. İşte o tarla içinde. Bir tane satıldı 314. Bir kısmı o tarlaya gitti. Bir kısmı daha birkaç tane tarla var. Konuştuğumuz. Onlara gidecek. Ve hatta üstüne de eklenecek bunlara daha para. Yani Fendtlerden bir rahatsızlık, sıkıntı yok. <laughs> Gerçi bilen biliyor, takip edenler durum biliyor ama yani tarla almak, arazi almak için satılık traktörler. Bu 516'da satılıktı. Şimdi bundan vazgeçtik. Bir tane satıldı. Yani çünkü çok uyguna gitti yani. Çok uyguna. Yani piyasada alınamayacak bir paraya 314 Profi Plus ön kolu olan, dümenlemesi olan bir traktör. Hiç olmayacak paralara gitti. Yani biliyorum favorileri çok vardı o traktörün. 200 küsür tane favorisi var. Tabii ilanlarda 200 küsür favori vardı. Onlar hep düşecek bekliyordu. <laughs> Ama gitti artık yani, hayırlısı olsun. Yani 145 en son 145'lerdeydi ilanlarda yani. Sıfırı neredeyse 200 bin euro olan bir traktör bu. 145 bin euro yazılıyor. Hala insanlar almıyor. Daha düşecek bekliyor. Bekleyin. <laughs> Satılı traktör. Yani bir fırsattı. Çok büyük bir fırsattı bu. Traktör alacak kişiler için de yani Fendt gibi bir traktör alacak kişi için bence çok büyük bir fırsattı bu. 145 bin euro gibi bir rakam. Yani bedavaya yakın bu traktöre. Çünkü aynısını gidin Kutlucan'dan almaya çalışın. 200 bin euro falan diyecek. 180-200 bin euro arası diyecek.
Yani çok ciddi bir rakam varken. Burada alanda bizim bölgenin insanı yine. Bizim Mibzer'den biliyorsunuz belki Kurt marka Mibzer Kurt kullanıyoruz. Onların sahibi Kurt tarımı aldı. Kendileri John Deere kullanıyor. Bazı sıkıntılar ya da bilmiyorum ya değişiklik istemişler herhalde ki. Özellikle Fendt için geldiler. Zaten bindi, <laughs> alan baktı baktı. Dedi bu bizim John Deere'de yok, bu yok dedi, bu yok dedi. Ne bileyim anlamadım artık yani. 6R250 kullanıyorlar yani. Command Pro'su bilmem nesi var ama bunun özellikleri biraz daha hoş geldi kendilerine. Ben öyle tepkiler öyleydi yani. Ben de şaşırdım yani. Çok bizim kullandığımız traktörler değil bunlar çünkü. O kullanıyor yani. Hem John Deere kullandık ama o seriyi kullanmadım yani. Bazı özellikleri hakikaten dedi ondan çok çok fazla dedi, çok daha iyi dedi yani. Ne bileyim artık. O da yani sonuçta John Deere'nin amiral gemisi olan bir traktörü yani. Nasıl oluyor o kadar değişik yorum çıkıyor. Ben de şaşırdım tabii. Neyse bir günden gelirse gideceğiz abiyle artık beraber kullanacağız o traktörü. Ben de merak ettim yani. Bir test sürüşü yapmayı düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı. Ama sonuç olarak dediğim gibi gitti. Şu an 3 traktör var. 314 kepçeli var. 516 ve 716. Allah ne güzel turbo öttürüyor. İnşallah kamerada öyle yansıyordur yani. Tarla baya baya bitti. Şimdi sınır boyundan bir kere gideceğim. Önce makinamı bir katlamam lazım. Çok uzun ya, sınır boyunda güzel olmuyor. Katlayınca tam tekerleklerin gittiği yer sınır oluyor. Daha beraber yapalım. Şimdi şu ekipmanımızı bir katlayalım azıcık. Heh. Bu kadar olsa yeter. Yani şurası yere değmesin. Şimdi şu tekerlekler tam sınır boyundan gittiğinde arkadaki ekipman da tam kaldırmadık. Orada otları topladı bak düşünce. Şöyle sıfıra sıfır gidiyoruz.
Gelişte de normal açacağız ekipmanımızı. Böyle devam edeceğiz. Bu şekilde olduğunda herhangi bir şekilde sınıra zarar vermiyor. Şimdi yine makinamızı açalım. Şimdi buradan da normal bir boy gideceğiz. Şöyle gidelim. Orada az bir şey kaldı, bak onu. Çok geç girmişik burada sıraya. Şu şekilde iki yastıkla tarlayı bitiriyoruz. Bakın şu an isterseniz bayağı üst üste bindiriyorum. Dümen olmayınca sıkıntı. Şimdi yastıklarda kullanmıyoruz ya. Şimdi şuradan başa kadar gidelim bari. Boş gidecek halimiz yok. Karıştıra karıştıra devam edelim.
Şimdi burada da aynısını yapacağız. Yine ekipmanımızı kapayacağız. Çünkü tam sınırı hesaplamak çok zor. Hatta şurasını tam ayarlayamamışız. Şunu bir kapatalım önce. Hatta bir tarafını kapasak ya da kapatalım. Çünkü iki tarafta yere değerse, bir taraf değer bir taraf değmezse bu sefer yamuk batabilir. Hop, gece moduna geçtik. Şurada bir sensör var. Işık sensörü. Şu an otomatik bizi gece moduna geçirdi. İnsanlar bunu şey sanıyor, tema sanıyor. <laughs> Yani isteyen istediğini kullanacak amacıyla sanıyor ama bu gece için arkadaşlar, bu gündüz teması değil yani. Gündüz kullanmak için değil. Ama bazı arkadaşlar görüyorum, Massey'lerde çok görüyorum. Adam gündüz bunu kullanıyor. Yani gündüz gece ayrımı yapmamış. Sadece bunu kullanıyor adam yani. Ama yani bu amacı gece kullanmak için, yani gece gözünü yormasın diye özel tasarlanmış bir fon bu. Sen bunu gündüz kullanırsan ne olur? Yani görüşte sıkıntı yaşarsın, gözünü yorarsın. Yani öyle bir durum var bu işte. Bilginiz olsun. Mesela az önce biraz benim gözümü yormaya başlamıştı. Şu beyaz, arka planın beyazlığı biraz gözümü yormaya başlamıştı. Şu an güzel. Hop, orta kolumuz değil.
Aykırı sıralarda nasıl süspansiyon zıplıyor. Videoda belki görünmüyordur ama süspansiyon efsane zıplıyor. Tık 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 şöyle gidiyor sürekli traktör. Şimdi bu tarla bu kadar. Şu vitesimizi birden ikiye alalım. Pedal modumuzu açalım. Önlerimizi kurtaralım. Hızlı dönüş ve dümenimizi de kapattık. Tepe lambamızı da açtık. Lambalarımızı da yan yatırmıştık garaja girerken. Bu da yatık mı? Aynen. Olsun. Bu şekilde. Şimdi yeni tarlamıza gideceğiz. Arkadaşlar bu video böyle oldu. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.